Herkese Gülbahar'ın mutfağından sevgiler saygılar arkadaşlar. Bugün sizlere kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olan patatesli omlet yapacağız arkadaşlar. Öncelikle üç adet patateslerimi yıkadım. Küçük küçük küp küp doğradım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tavama çok az bir miktar yağ ilave ettim. Fazla yağ kullanmıyoruz. üç adet yumurta, birkaç tel de maydanozumuz var arkadaşlar. Şimdi ocağımı yakıyorum. Patateslerimi kızartmaya geçiyorum. Tavam kızar, kızdıktan sonra patateslerimi ilave edeceğim. Evet, yağımız tavamız ısındı arkadaşlar. Patateslerimi ilave ediyorum içerisine. Patateslerimiz iyice kızarıncaya kadar tavamızda pişiriyoruz. Evet, patateslerimiz gördüğünüz gibi harika bir şekilde kızardı. Şimdi yumurtamızı çırpmaya geçiyoruz arkadaşlar. üç yumurtamız var demiştik. İçerisine biraz maydanoz ilave ediyoruz. Biraz tuz serpiyoruz. Siz arzuya göre karabiber ve pul biber ilave edersiniz. Ben çocuklarım yiyeceği için acı sevmiyorlar. O yüzden baharat ilave etmedim. Çırpıyoruz arkadaşlar beraber. Bir yumurtamızı alıyoruz. Güzelce patateslerimizin üzerine yavaş yavaş dökerek gezdiriyoruz. Her yerine gelecek şekilde yumurtalarımızı döküyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Altı kızarıncaya kadar iki üç dakika pişiriyoruz. Evet, iki dakika e, omletimiz pişti arkadaşlar. Kapağımı açıyorum. Ocağımın altını kısıyorum. Elime bir tabak alıyorum. Tabağımı ters çeviriyorum arkadaşlar. Omletimi ters çeviriyorum. Hiç yağ ilave etmiyoruz tekrar. Tekrar tavama gönderiyorum omletimi. Diğer tarafı kızarıncaya kadar. İki, iki, aşağı yukarı iki dakikada burası kızaracak arkadaşlar.
Evet, aşağı yukarı iki dakika daha diğer kısmını pişirdim. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Omletimiz harika bir şekilde pişti arkadaşlar. Servis tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi maydanozlu, patatesli bir omlet yaptık arkadaşlar. Herkese şimdiden afiyet olsun. Mutlaka yapıp deneyiniz arkadaşlar. Sabah kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak patates, maydanoz, yumurta, yumurtadan oluşan harika bir omlet tarifi arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Takip ettiğiniz için, izlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gülbahar'ın mutfağından bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna, sayfama abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.